Biz kötülerden daha güçlüyüz. Çünkü onlar zavallılar. Biz izin verdiğimiz sürece mikroplarını bize bulaştırırlar. Nazım Hikmet ne güzel söylemiş. Ben artık kimsenin hiç kimsesi olmayacağım demiş. Aslında bu cümlenin başında daha başka şeyler de söylemiş. Ey benim iyimser hallerim, çabuk aldanışlarım, hep inanışlarım, alttan alışlarım. Hatayı hep kendimde buluşlarım. Değmeyecekleri kafama takışlarım. Yoktan yere akıp giden gözyaşlarım. Herkesi insan yerine koyuşlarım. Hepinize elveda. Ben artık kimsenin hiç kimsesi olmayacağım. Kötüler bizim diğer insanlara bakış açımızı da değiştirdiler. Artık biz iyi insanı bile anlamıyoruz. Biz artık insanlara güvenmiyoruz bu kötüler yüzünden ya. Ama artık şunun farkındayız değil mi? Biz kötülerden daha güçlüyüz. İşte biz bu kötülerden öğrendik hayatı başka yaşamayı, insanla insan olmayanı ayırmayı, kendimizin değerinin farkına varmayı, artık zamanın elimizden nasıl çabuk kaydığını ve bunlarla geçirmeyecek kadar kıymetli olduğunu bize bu kötüler öğretti. O yüzden insan olmayanlardan temizlemeye başladık hayatımızı. Önce kendimize insan olacağız. İnsan gibi davranacağız kendimize. Sonra da insanlığımızı besleyenlere. Biz bu kötüler yüzünden kötü olmayacağız. Ama insanlığı sadece iyilerle paylaşacağız. Hayatın bize öğrettiği en büyük gerçektir belki de. Kötü insanlar hayata küstürmemeli. Kendi değerimizi fark ettirdikleri ve hayata bambaşka ama daha güçlü bakmamızı sağladıkları için belki de acı bir teşekkürü hak etmeleri. Anlaştık mı?